Barfın içerisine sıkıştırıyorum hapımızı. Gel Zeyna. Gel. Hop. Gitti. Böyle tabağı ufalamaya ufalayınca zaten faydası olmaz. Şimdi yemeğimizi verip geliyorum. Evet, köpeklerimize parazit hapı nasıl verilir diye herhalde bir başlık atarım. Çok kısa oldu. Barfın içerisine hapımızı koyuyoruz ve yutturuyoruz. Değil mi Zeyna Hanım? Buraları Zeyna'yı gece kapattıktan sonra bir güzel süpürüp siliyorum. Siliyorum diyorum, yıkıyorum. Bir tek kapalı olduğu yere, o da çok nadir. Yani hayvan kapalı normaldir yani. Kapıyı açın, tuvaletim var diyecek hali yok. Bir tek orasını şimdi toplayıp yıkattırırım. Zeyna'yla işimiz biter. Bu videoyu pazar günü atacağım. Bugün cuma. Şimdi Nisan'ın 21'inde viskiye tekrar iç parazit hapını vereceğim. Zeyna'ya da 22'sinde, 22 Nisan'da. Hapları verdikten sonra parazit haplarını, onları da bir yere kayıt ederseniz gününü şaşırmazsınız en azından. Dış parazit, ben çoğu arkadaşlarımı uyardım. İşte boş boşuna veterinere yani onca para vermenize gerek yok. Onların yapacağı iş de bu zaten. Enselerine bir sıvı pire ilacı sürüyorlar. Ben onun tozunu aldım Pet Shop'tan. Toz kullanıyorum. Gene ensesine, sırtına, böyle kuyruğuna doğru. Elimle böyle sürerek, yani pudra sürer gibi. İç parazit de keza öyle. Bazı arkadaşlar tabağın içine, işte mamanın içine koyuyorlar. Bu yanlış. O hap eğer kırılıp verilseydi zaten suyuna karıştırıp verilirdi. Yanlış bilgiler veriyorlar. Hayvanlara zarar. Faydası bile olmaz yani. Bu hayvanlar çiğ besleniyor. Tabii ki kemik suyu da yapıyorum. Çiğ besleniyor sonuçta bunlar. Mutlaka parazit vardır. Değil mi kızım? Benim kızım şimdi bir iki saat sonra varsa dökecek. Kızım benim bu kızım. Kızım.
Aşısı vardı işte, her hafta yapıyorlardı aşıyı. Alt katta biliyorsunuz dogomuz var. Kratos. Onu hızlandırdılar. Yani dışarıya çıkması için. Ben de her ay yaptıralım dedim. 2 tane aşısı kaldı zaten. Bir kenelerden geçen aşı. Diğerini de unuttum. O da önemli bir aşıydı. Ondan sonra zaten senelik aşıları tekrar bir aşı takvimi düzenlenir. En önemlileri hangileri ise onlar vurulur. Değil mi Zeynacığım? Değil mi benim güzel kızım? Tamam, sonra oynayacağız seninle. Tamam mı kızım? Yavaş ama. Yavaş kızım. Ama ellerim acıyor benim. Ellerim çatlıyor. Şimdi aşağıya indiğim zaman da of of tırnağım battı, dur. Zeyna Viski aynı şeyi yapıyor. Bir de kızımız kızanda. Bugün 11 gün oldu. Yok, 12 gün oldu. 12 gün. Reyna'nın sahibi işte Reyna değil de Hera. Sanırım sürekli idrar yapıyormuş. O şey için kardeşim hani çiftleşme zamanı geldiğini belirtiyormuş. Onları ben araştırdım ama Zeyna da yapmadı. Hani Reyna yapmamış ya, Hera yapıyormuş. Zeyna da o kadar yapmadı yani. Tamam mı kızım? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyormuş benim kızım? Yürü gidelim o tarafa. Zeyna oynamak istiyor şimdi. Bir günde böyle kamerayı karşıya koyarız. Zeyna'yla oynarken çekerim. Zeyna tut. Tut kızım. Tut, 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 tut. <laughs> Tut kızım. Tut. Beni değil salak. Beni değil. Beni niye tutuyorsun sen? Beni niye tutuyorsun sen? Yürü. Yürü Zeynoş. Hayır.
Karlarımız da eriyor. Bizim çatıda kalmamış. Sanırım bu çatılarda petek yanmadığı için var. Yedin bitirdin beni Zeyna. Yedin bitirdin kız beni. Of bak ağzını vurdun ama. Zeyna. Kızım. Topun nerede? Hani top? Getir topu. Top. Hani top? Seni yerim. Üstüne kıyafet giydirdim, çıkardı. Zilli. Zilli çıkardı. Bugün ben kızıma şey alacağım. Zeyna. Dur dur. Bodoslama giriyor ya. Elyaf. Üzerine de böyle ince halı var. Elyafları sereceğim kulübesinin içerisine. Daha sonra o halıyı da kulübenin içine doğru, yani tam olarak kesip. Niye kaşınıyorsun kızım sen? Bakayım ne var orada? Oo, kaşınmış mı benim? Onu da tam keserek kulübeye göre yapacağız. Zeyna dur, şaşırtıyorsun ama. Çiviyle tutturacağız. Tabak geliyor. Tabak geliyor. Senin dişlerini sökerim bak kerpedenle. Dişlerini sökerim kız senin. Şuna bak. Oturmuş eni konu beni ısırıyor. Kızım benim, kızım benim, kızım benim, Zeynam benim, Zeynam benim, Zeynam. Vallahi ne kazak bıraktınız ne bir şey ha. Allah Allah. Niye kaşınıyor senin buran bakayım. Bakalım. Bak buralarında da tüyler çıkmış. Allah ona göre yaratıyor işte kızı. Hayvanları yani. Ay, memişlerini yerim senin. Yazın et parçası. Şimdi birazcık tüylenmiş işte. Zeyna ne yapıyorsun kızım? Aa, hadi. Hadi yerine tamam. Bitti. Bitti. Ne bu be? Vallahi gebertirim seni. Neymiş öyle saldırmak?
Otur bakayım terbiyeli terbiyeli. Otur. Otur oraya. Çok fena olmuşsun sen kız. Şuna bak maymun. Oturmuş böyle. Evlenme teklifi mi ediyorsun bana? Topu getir. Getir topu. Getir getir getir. Çabuk. Getir buraya Zeyna. Kız ver buraya. Topu getir. Kalk yerden soğuk. Hadi. Deli kız bu deli. Getir topu. Topu getir Zeyna. Koş. Koş. Zeyna. Tamam. Tamam. Tamam dediğin zaman bırakıyor. Bak topa bak topa. Koş. Koş topu getir. Şşt. Gebertirim seni ha. Tut. Gel buraya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun derken çiçekler hep solmuş. Yazık. Görüşmek üzere.